Bak Tozanlı anıt mezarlarına geldim. Şimdi buradan yukarıya motoru içeri almadılar. İyi oldu. Biraz yürüyüp bu antik sokaklarda, yani antik sokaklar ne ya? İşte burada yürüyerek gideceğim. Zeytin ağaçları arasında böyle. İleride gördüğüm kadarıyla sütunlar mutunlar var. Rahat ben buraya bir buçuk iki saat gezerim şimdi. Bak şimdi sana nerenin videosunu göstereceğim bak. Bak sütunlar, eski sütunlar şu an tadilatta. Rehabilitasyon. Tadilat görüyor ya, dilim dönmedi. Bak içeri girmek isterdim ama ne yazık ki tehlikeli bir şey. Ama bir tık daha yaklaşabilirim senin için. Yani bir tık daha yaklaşabilirim. Bak burada mesela yeni bloklarını falan yapıyorlar. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Kimsenin gitmediği yerlere gitmeye devam et. Şimdi tiyatroya doğru yolculuk. O mermerin sonu buraya çıkıyor. Daha devam ediyor ama şu balkondan sana göstermek istiyorum. Dikkat, korkuluklara yaklaşmak tehlikeli ve yasaktır. Buradan da antik tiyatroya gidiyoruz. Seni tarih asla affetmeyecek Brutus. Ama çok iyi oğlum ya. Şuraya baksana. Sen de mi Brutus?